Haydi, haydi, haydi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yumurta sezonunun tam ortasındayız. Benim kazlarım biraz yumurtayı azalttı ama tekrar başlarlar. Başlamayanlar var. Düzelecek inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Vitaminimizi verdik. Kazlarımız tok. Dinleniyorlar, yatıyorlar, oturuyorlar, kalkıyorlar. Pek ota dalmıyorlar. Bir yönden de iyi oluyor çünkü otu büyür. Yoksa otu büyütmezler bunlar. O yüzden sürekli önlerine yem koyuyorum arkadaşlar. Otu rahat büyüsün diye otumuz. Evet, yani normal kapasitenin hemen hemen üçte birini, üçte birinden belki daha fazlasını aldık. Bakacağız bundan sonra ne olacak. Evet, gördüğünüz gibi yirmi dört saat, hemen hemen yirmi dört saat önlerinde ev var arkadaşlar. Sürekli yem var. Şimdi burada yaylımda geziyor arkadaşlar kazlar. Gece şu tel örgünün içine kapatıyorum. Yani şu alanda kapatıyorum. Şimdi teli hemen şöyle kapatayım. Ama önce bir bakayım vitaminin suyu dolmuş mu? Bayağı dolmuş. Yeter o su onlara. Yani o suyu bu gece bitirsinler istiyorum. O yüzden fazla su koymuyorum arkadaşlar. O gördüğünüz mavi su kabı iki yüz litre su alıyor. Yani yüz litre içiyorlar hemen hemen. Hemen hemen içiyorlar yüz litre. yüz litre içseler yetiyor. Şöyle bir teli kapatalım. Bakın arkadaşlar, şöyle şuradan şöyle bir kancayı takıyorum. Alttan zaten toprağa girmiş. Alttan da bağlayabilirim şu telle ama ee, evet şu şekilde bağlamaya gerek yok. Evet, şu alanda şu alanda kapalı duruyorlar arkadaşlar, şu alanda. Şimdi şu alanı size göstermek istiyorum. Bakın. Şöyle. Burası böyle. Yumurta yerleri. Evet, vitamin su burada. Burada kum var arkadaşlar. Kum. Evet, kumları gördünüz. Kumu gördünüz. Kum şart arkadaşlar. Taşlığı olan hayvana kum şart. Hangi hayvan olursa olsun. Kanatlı hayvanlarda taşlığı olan her hayvana kum şart arkadaşlar. Bir tane de horozumuz var bunların içinde. Şöyle bunların içinde yaşamayı seviyor. O yüzden burada kalıyor. Burada havuzumuz var. Şöyle rampa var arkadaşlar. Buradan çıkıyorlar, giriyorlar. Oradan çıkıyorlar. Havuzu üç dört günde bir temizliyoruz arkadaşlar. Bu samanı dağıtacağım şimdi birazdan buraya. Ee, bu kadar yani. Samanı buraya niye dağıtıyorum? Kuru yer olsun. Kuru yerde daha rahat yatıyorlar. Daha seviyorlar.
Çamur yok gerçi, hava bir iki gündür, birkaç gündür yağmadı. Ama yağdığı zaman, çamur olduğu zaman iyi olmuyor tabii ki hayvan için. Evet arkadaşlar, bu videomu böyle kısa bir video olarak size yaptım. Hem sizleri özledim, hem şöyle durumun ne olduğunu göstermek istedim. Pozisyonumuz burada. E, makinelerimizle badiklerimizi çıkardık. yüz elli iki yüz badik çıkardık. Şu anda e, dokuz yüz elli tane yumurta makinenin içinde var. Yeni bir makine aldım. Cumuka arabalı. Onu da söyleyeyim bu arada. Orada badiklerimiz hazır, hali hazırda bekliyorlar. Çıkacaklar inşallah. Bu taraftan da aynı taraftan da bir taraftan da yumurtalar da birikiyor arkadaşlar. Tabii ki yumurtalar da birikiyor. O yumurtaları da diğer eski bir makinem var. on beş yirmi günlük olunca oraya koyacağım inşallah. Ondan sonra tekrar biriktirip tekrar Cumuka'ya koyacağız. Evet. Bu videoda göstereceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.